Merhaba arkadaşlar. Sizlere çok önemli bir haberim var. Goley geri mi dönüyor? Geri gelecek mi? Evet arkadaşlar, Wolfteam geri gelecek. Ama ne zaman gelecek kesin değil. Şimdi ilk önce Wolfteam'in yapımcısı, ilk yapımcısı oyunu piyasaya sürdü. Ama Türkiye eğitimi olmadı. Yakında Türkiye'de eğitim açılacak ama ne zaman belli değil ama açılacak. Reaksiyon Joe Gaming'i akırarsınız. Bilenler bilir. O o sekiz iki onu da arttı. Şimdi sıra Gore'ye yani. Gore gelecek, son sıra gelecek. Ama bak Gore nasıl gelecek? Efsane olmayabilir yani. Efsanesiz daha iyiydi. Ona biri arkadaşlar. Ben galiba Gore'nin golü geliyor. Hemen göstereyim. Bekle. Hmm, Gore. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim bakın. Görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Bakın. Asma seçim size. Bakın. Bak bu şirket ona sıkacak iki. Bakın. Hayır. Şimdi göstereceğim. Akıldınız mı arkadaşlar? Aa, nanişe baktım. Bir dakika gene açacağım. Buna basmıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle ki. Arkadaşlar gelecek. Sabredin biraz. iki bin yirmi bir çok güzel olacak yani. Wolfteam Klasik Rekron Görgü. Hatta sizlere bir haber vereyim. John bir dakika geri dönüyor. Evet, John bir dakika geri dönüyor. Ama onun hakkında fazla bilgim yok. Ama Gore kesin gelecek. Kesin bakın. Nisan ayında haberleri çıkar bunun. Yani siz Gore'yi özlediniz mi? Gelmesini ister misiniz? Yani herkes ister gelmesini.
Ben çok istiyorum yani. Çok oynadım. Hatta çok iyi oynuyorum. Beni neden çok az kişi vardı. Yani ne çekeyim arkadaşlar. Çok özledik orayı be. P, F, P S ve S'den daha iyi. P S ve S'den daha iyi zevkli günah. Bunu oynayana biri, oynamayana bilmek gibi arkadaşlar. Ne çekeyim la efsane acı Falcao baksana. Evet arkadaşlar, siz, sizler geri indirir misiniz Wolfteam'i? Ne ilk önce Türkiye sunulmazsa V P N ile oynar mısınız? Ya ben kesin oynayacağım. V P N ile bağlanırım. En iyisini yaparım. Bu oyun için. Ama ne kadar ki gelsin. Şimdi mesela nasıl olacak biliyor musunuz? Coca-Cola Kunoviç'i Coca-Cola çıkık olmayacak mesela. Herhalde. Hmm, nasıl olur? Farklı çıkarttı olur. Mesela Rai iki bin yirmi Mesut Özil Fener'de olur mesela. Sonra Falcao Galatasaray. Evet, bütün takımlar Mustafa Muhammed Galatasaray olur mesela arkadaşlar. Yani böyle çok iyi olacak bu sefer. Asla kapanmayacak, oynanacak abi. Son sıra gelecek. Ne, a, ben bu kadar. Gelişme olursa arkadaşlar ben size haber vereceğim. Hemen anında videosunu akacağım. Yani şimdi gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin.